Selam millet, Mert karşınızda. Bugün yine bir kulaklık incelemesiyle karşınızdayım. Geçtiğimiz haftalarda tanıştığım Hakii markasının Time modelini inceleyeceğiz. Öncelikle bu kulaklığın en göze çarpan özelliğini söyleyeyim ve öyle başlayayım. 300 lira civarında bir fiyatı var şu an. Değişebiliyor. Aşağıda linkler var. Oradan güncel fiyatı kontrol edebilirsiniz. Bu fiyatına rağmen aktif gürültü engelleme ve transparan özelliği mevcut. Ne kadar verimli çalışıyor göreceğiz. Ve bir de bayağıdır çekiliş yapmıyorduk. Aranızdan bir kişiye bu kulaklığı hediye etmek istiyorum. Çekiliş koşullarını da videonun devamında söyleyeceğim. Hadi daha fazla uzatmadan reisi açalım. Evet. Daha öncesinde de belirtmiştim. Ben Hakii'nin kutu tasarımını, kutulamasını çok beğeniyorum. Gerçekten özenilmiş bir kutulamaya sahip. Hani şu dışı bile karton gibi değil, böyle plastiğimsi bir yapıyla yapılmış. Şu tırtıkları, şuradaki işte silikon tutacağı falan gerçekten özenilmiş şeyler. Bugün söylediğim gibi Hakii markasının Time modelini inceleyeceğiz. İki rengi var. Ben beyazını inceleyeceğim. Bir de siyah modeli var. Bence beyaz kulaklığın yapısı itibariyle değişiyor ama daha şık duruyor kulakta. Hani mesela kafa üstü kulaklıkları siyah tercih ediyorum ama bu tarz böyle minimal kulaklıkları beyaz daha çok seviyorum. Burada da yazmışlar zaten aktif gürültü engelleyicisi olduğunu. İşte burada da ufak tefek daha detaylı özelliklerinden bahsetmişler. Hadi bakalım kutuyu açalım. Şöyle yardık. Şöyle diğer kutularında olduğu gibi çekmeceli bir tasarım var. Şurada dilcimizden kapağımızı kaldıralım ve öncelikle bizi kulaklığımız karşılıyor. Bunu da çıkartıyorum. Şöyle içinde ne var ne yok dökelim. Tüm her şeyi çıkarttıktan sonra şöyle bir yazı karşılıyor sizi. Hakii seçtiğiniz için teşekkürler yazmışlar. Biz teşekkür ederiz. Kitapçıkta başlayalım. Bir kullanım kılavuzu var. Şöyle benim sevdiğim gibi resimli olarak göstermişler. Artık millet ve dünya olarak okumaktan çekiniyoruz. O yüzden böylesi daha iyi ve evrensel oluyor yani. Herkesin anlayacağı dilden oluyor. Şöyle Çince var. Türkçe yer almıyor maalesef ama İngilizce var. Devam edelim. Şöyle naylon iplikle örülmüş bir torbacığımız çıkıyor. Şöyle içine atalım. Bu şekilde böyle gezdirirken kullanabilirsiniz bunu. Koymak zorunda değillerdi ama güzel, hoş bir detay olmuş. Hakii'ye buradan sesleniyorum. Büyük ihtimalle anlamayacaklar beni çünkü kendileri Çinli. Hatta şuraya Çince altyazı olarak yazacağım. Belki izlerler. Reis şunu size zahmet pamuklu yapın.
长官，用棉花做这种材料。
Niye söyledim? Çünkü genellikle markalar izliyor videolarımızı bizim. Yani Hakii yazıyor ve yapılmış videoları izliyorlar diye düşünüyorum. Yani çoğu marka yapıyor, onlar da yapıyordur. Bakalım şansımızı denedik. Belki yaparlar. Şöyle bir de kablomuz çıkıyor. Çıkartalım. Şöyle yaklaşık 20-25 santimlik bir şarj kablosu çıkıyor. Bir ucu USB tip A, diğer ucu sevdiğimiz gibi USB tip C. Onu da geçtik. Bir de şöyle bir torbacığımız çıkıyor. Plastik. Açalım. Şöyle bir de kilitli olan torbacıklardan. Yani bunu açıp çöpe atmadan kullanabilirsiniz. Tekrar böyle kilitleyebiliyorsunuz. Şöyle dökelim.
İçinden farklı boyutlardaki kulak tıpaları çıkıyor. 4 tane, yani toplamda 2 çift çıkıyor. Üzerinde de birer tane takılı. Toplamda 6 tane kulak tıpamız var. İşte bunları saklarken tekrar buna koyup kitleyebilirsiniz. Güzel olmuş. Ve şimdi gelelim reise. Yani açıl ama açamadım bu arada. Şöyle biraz yırttım. Hediye edeceğim kişi şimdiden helal etsin. Olabildiğince güzel bir şekilde paketleyip ve temizleyerek yollayacağım. Aklınızda bir soru işareti kalmasın. Şunu da ekleyeyim. Tüm çekilişlerde yaptığım gibi kargosu da bana ait olacak. Onu da belirteyim. Evet. Kulaklığımızın kutusu yumurta gibi. Gerçekten bir yumurta büyüklüğünde. Bu arada parlak değil, dokusu da böyle yumurta gibi. Mat bir yüzeyi var. Burada üstünde Hakii'nin logosu yer alıyor. Alt kısmında bir şey yok. Arka tarafta menteşemiz ve şurada USB tip C girişimiz var. Önünü çevirdiğimizde şurada açıp kapatabilmemiz için bir girinti var. Burada da 4 tane şarj durum ledimiz var. Şöyle kapağı açtık. Gayet net bir şekilde duruyor. Bazıları böyle tutmanız gerekiyor. Şak diye kapanıyor. Böyle hafif sallıyorum. Bir şey olmuyor ama sert salladığınızda kapanıyor. Ve ufak bir mıknatıslı. Böyle açarken o gücü hissediyorsunuz. Kapanırken de böyle şap diye oturuyor. Açtık. Kulaklıkları çıkartalım. Kulaklıklar ikili şarj pinine sahip. Buralara temas ettiğinde şarj olmaya başlıyor. O yüzden kulaklıkların bataryalarına zarar gelmesin diye, boşuna kullanmasın diye, pinler temas etmesin diye şöyle bir filmle geliyor. Bunları açıyoruz. Her ikisinde de var. Şöyle kulaklıklara bakalım. Çubuk kısımları gerçekten kibar. Kısa bir boya sahip ama biraz kalın. Şurada logonun olduğu yüzey zaten etrafı böyle çember şeklinde tırtıklı. Burası dokunmatik alanımız. Burada çıkıntılı olması güzel olmuş çünkü parmağınızı nereye denk getirdiğinizi daha rahat anlarsınız. Alt kısmına baktığımızda mikrofon deliklerimiz, iç tarafta şarj pinlerimiz ve gövdesine geldiğimizde kocaman tombik bir yapı görüyoruz. Ben özellikle şu kulağa giren kısmın tombik olmasını seviyorum çünkü gerçekten daha iyi oturuyor. Oraya sığıyor diyeyim. Ve tabii ki oranın büyük olmasının avantajları da var. Daha büyük sürücüler sığdırabiliyorlar. Şu gördüğünüz yüzeyin içinde 1 santimlik yani 10 milimetrelik bir sürücü var. Üstünde gözükmüyor olabilir ama left ve right yazıları var. Şöyle tekrar bir kutuya koyalım. Herhangi bir led falan yanmadı. Büyük ihtimalle şarjı yok kulaklıkların. Bir bakalım. Şu an bağlamadım. Bağlamayı deneyeceğim. Evet, şarjımız yok çünkü normalde kulaklıkları yuvalarından çıkardığımız anda bağlantıyı oluşturması gerekiyor. Ve kulaklıklar ayrı ayrı telefonla iletişim kuruyor. Bunun da şöyle bir avantajı var. İsterseniz kulaklıkları tek tek de kullanabiliyorsunuz. Şöyle yapalım. Madem şarjı yok, ben de kulaklığı birkaç gün kullanayım. Şarjını tüketeyim. Film, müzik, her şeyi deneyeyim. Ondan sonra videoya devam edelim. O yüzden birkaç gün sonra görüşmek üzere. Evet, selamlar. Geri geldim. Kulaklığı şarj ettim. Güzel güzel kullandım. Şimdi deneyimlerimi paylaşmak istiyorum sizlerle. Şimdi kulaklığın en beğendiğim yönünü söylemek istiyorum. Bilenler bilir, kulak içi kulaklık kullanmayı çok sevmiyorum günlük hayatta. Bu da kulak içi bir kulaklık fakat bir farklılığı var. Zaten videonun başında fark etmişsinizdir. Bakın şu kulak silikonları kısa.
Alışkın olduğumuz diğer kulak silikonları gibi uzun değil. Yani böyle kulağın dibine dibine girmiyor. Ben bunu çok beğendim. Zaten kulak içi kulaklıkta yakındığım durum bu. Çünkü böyle dibine kadar giriyor, böyle kulaklarında bir basınç oluşturuyor. Ben bunu beğenmiyorum. Bu böyle açık bir kulaklıkla kulak içi bir kulaklığın arasında bir yere oturmuş durumda. Fakat tabii ki bunun da bir dezavantajı oluyor. Pasif gürültü engelleyicisi alışkın olduğumuz kulak içi kulaklıklara göre daha düşük. Ama bana sorarsanız kesinlikle konfor daha önemli pasif gürültü engellemeden. Bu kişiden kişiye göre değişir. Zaten özelliklerinden videonun devamında bahsedeceğim. Şimdi bir bağlantıyı kuralım. Telefondan unuttum cihazı. Tekrar sıfırdan bağlanıyormuş gibi yapacağım. Şöyle göstereyim. Şu an Hakii Time'ı göremiyoruz. Kapak açık olmasına rağmen. Yani demek oluyor ki kapakta herhangi bir sensör bulunmuyor. Şöyle yuvalarından çıkartalım. Bir tanesini çıkartsak yeter. Bakın mesela direkt Hakii Time geldi. Tıklıyorum ve bağlantı kuruldu. Kulağıma takıyorum. Mesela şöyle göstereyim. Kulaklıkların ne kadar şarj olduğunu da buradan görebiliyorsunuz. iOS, Android fark etmeden bu. Kutunun şarjını da üstündeki LED'lerden anlayabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. 4 tane LED'i var. Yani %25'lik dilimlere bölünmüş durumda. Açıp kapattığınızda görüyorsunuz. Kutunun da şarjı bayağı az. Yani şu an %25 veya altında olduğunu gösteriyor. Şimdi kulaklık hakkındaki düşüncelerimden biraz bahsedeceğim. Ardından testlere geçeceğiz. Öncelikle en başta fark ettiğimi söyleyeyim. Kulaklığın son ses seviyesi çok yüksek. Yani şu ana kadar denediğim kulak içi kulaklıklar arasında en yükseklerden belki de en yükseği diyebilirim. Ya Rampage Proud falan vardı, onu saymıyorum. O zaten bunlarla kıyaslanacak bir kulaklık değil. Bluetooth kulaklıklar arasında üstüne yok şu an için. Ve %100 ses seviyesinde hiçbir şekilde seste bozulma vesaire yok. İçinde zaten 10 milimetrelik sürücüler var demiştim. Yani hakkını veriyor ve hiçbir bozulma olmadan böyle bangır bangır müziği dinletiyor size. Hani böyle yüksek sesle müzik dinleyenler varsa bu kulaklığı gerçekten çok beğenir. Ses kalitesine gelirsek ben gerçekten çok beğendim. Hani tüm frekansları üst, orta, alt hepsini çok düzgün ve temiz veriyor. Yani biraz daha frekansların gücünü hissedebilmeniz için equalizer'la oynayarak bunu daha rahat anlayabilirsiniz. Ama standart geldiği equalizer ayarıyla gerçekten ben çok beğendim. Özellikle de basları böyle gümbür gümbür hissettiriyor. Sesi de yükselttiğinizde daha böyle bir bangır bangır vuruyor kulağınıza. Yani beklemediğim performans aldım diyebilirim. Ve şunu da belirtmem lazım. Bir kulaklık kullanıcısı için gerçekten önemli bir durum bu. Müziği durdurduğunuzda veya herhangi bir işlem yapmadığınızda dip gürültüsü, böyle bir tıs sesi yok. Bu da güzel. Şimdi testlerimize başlayalım. Ardından transparan mod ve ANC yani aktif gürültü engelleyici modunu da göstereceğim sizlere. Hadi testlere başlayalım.
Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Böyle seste kayma falan olursa helal edin. Faranjit falan oldum herhalde, bilmiyorum. Umarım korona değilimdir. Şimdi teknik özelliklerle devam edelim. Bildiğimiz Mac Mini tasarımı kendini korumuş. Hiçbir... Selamlar, sesim geliyor mu?
Sesin geliyor ama ses seviyesi düşük.
Tamam, yankı da geliyor herhalde.
Yankı da duyuluyor, evet.
Tamam, şimdi çatıya doğru gidiyorum.
Tamam.
Evet, şu an rüzgar sesi geliyor mu?
Şu an gelmiyor.
İş makinesi sesi geliyor mu? Çat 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 bir şey vuruyor.
Derinden geliyor. Ufak da rüzgar duyuluyor.
Sesim kısık geliyor ama anlaşılır mı?
Anlaşılıyor, anlaşılıyor. Ama dediğim gibi bak şu an rüzgar duyulmaya başladı mesela.
Evet, rüzgara doğru yürüyorum şu an. Alabileceği en iyi rüzgarı alıyordur şu an.
Evet, komple alıyor. Yani ses seviyesini biraz düşük buldum. Onun dışında çok bir sorun yok.
Evet, şimdi bir de yaptığımız çekilişin koşullarından bahsedelim. Birinci yapmanız gereken YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açmak. İkinci yapmanız gereken Instagram hesabımı takip etmek. Üçüncü ve son yapmanız gereken şey de Instagram adınızı, kullanıcı adınızı yorumlara bırakmanız. Yanına bir de kullandığınız cep telefonu markasını yazarsanız sevinirim. Kullanmıyorsanız da kullanmıyorum diyebilirsiniz. Bunu yapmamın sebebi katılıyorum diye her çekilişe girip çıkan tipleri bu çekilişten engellemek. O yüzden bu şekilde yapıyorum. Bir de şurada Telegram kanalım çıkacak. Onu da takip ederseniz sevinirim. Bu bir çekiliş koşulu değil ama güzel kampanyaları ve indirimleri paylaşmaya çalışıyorum. Hadi videoya devam. Şimdi bir de dokunmatiklerine bakalım. Burası biraz düşük tutulmuş. Çok fazla dokunmatik özelliği yok. Şu an müziğimiz durmuş durumda. Bir kere dokunuyorum. Başladı. Dokundum, durdu. Bu arada dokunmatik gayet güzel çalışıyor. Hiç kaçırma gibi bir şey yok. Sağ ve sol tarafta bir kere bastığınızda müziği durdurup başlatıyor. Burası gayet güzel, sıkıntısız. Şimdi bir de çift dokunmaya bakalım. İki kere tıkladım.
Siri açıldı. Diğer tarafta da aynı işlemi yapıyorum. Evet. Dokunmatik algılamasında hiçbir sıkıntı yok bu arada. Gayet güzel çalışıyor. Şimdi bir de 3 tıklama yapalım. 1, 2, 3. Hop, bir sonraki müziğe tekrar yapıyorum. Yine geçti. Durduralım. Şimdi bir de sol tarafta yapıyorum. 1, 2, 3. Tekrar yapıyorum. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Sağ ve sol tarafta da 3 tıkladığınızda bir sonraki parçaya geçiyor. Normalde alışkın olduğumuz komutlar nedir? Sağ tarafa 3 kere bastığınızda bir sonraki şarkı, sol tarafa 3 kere bastığınızda bir önceki şarkıdır. Bunda iki tarafta da komut aynı. Yani bir önceki şarkıya kulaklıklara dokunarak geçemiyoruz. Yani bence sol tarafa geri dönme komutunu yapsalardı çok daha güzel olabilirmiş. Şimdi gelelim bu kulaklığın fiyatına göre ön plana çıkan aktif gürültü engelleyici ve transparan modu özelliğine. Bunu yapabilmemiz için kulaklıklara 3 saniye kadar basılı tutmamız gerekiyor. Basıyorum. Şu an aktif gürültü engelleyici açıldı. Keşke dinletebilsem size. Bir abla konuşuyor işte. ANC 10 dedi. Tekrar basıyorum. Bip bip diye bir ses geldi ve ardından transparan moda geçti. Şu an karşımdakiyle rahatlıkla konuşabilirim. Transparan modunu gerçekten çok beğendim. Aktif gürültü engelleyici moduna gelirsek çok başarılı bulmadım. Yani 1000 liralık, 1500 liralık aktif gürültü engelleyicisi olan kulaklıklarla kıyasladığınızda belki de yarısı kadar gürültü engelliyor. Yani böyle ince klima gürültüsü vesaire gibi şeyleri biraz da olsa indirgeyebilir ama sokakta gezip dolaştığınızda yine bir kısma yapacaktır ama öyle sessiz sakin böyle hayattan koparmaz sizi. Tekrar 3 saniye basılı tutuyorum. Aktif gürültü engelleyiciyi kapattı. Bir de kulaklıkta şöyle bir eksiklik var. 3 saniyede söylediğim gibi transparan mod, aktif gürültü engelleyici mod arasında geçişler yapabiliyorsunuz. Fakat size o 3 saniye dolduğunda herhangi bir uyarı vermiyor. 3 saniyeyi siz kendi kafanızda tasarlayıp öyle elinizi çekmeniz lazım. Eğer bu basılı tutma süresini 5 saniye kadar yaparsanız da kulaklıkları kapatıyor. Yani aslında o arasındaki 2 saniyelik farkı çok rahat anlıyorsunuz. Fakat yine de böyle bir 3 saniyede bir bip sesi vermeliydi. Şöyle basıyorum tekrar. 3 saniye geçti diyorum. Şu an mesela aktif gürültü engelleyiciyi açtı tekrar. 5 saniye basılı tutuyorum. Oldu herhalde. Evet, kulaklıkları kapattı. Yani aslında tek eksiği olarak bunu gördüm. Bir de bir önceki şarkıya geçme olsaydı iyi olabilirdi. Şimdi ses açma, yükseltme gibi işlemleri bu kulaklığa koymaları çok zordur. Çünkü sesli asistan var. Aynı zamanda işte bu transparan mod, ANC mod arasındaki geçiş için bir basma var. Zaten 4 tıklama yapabilmeleri çok mümkün değil. Yani onu aramadım. Ama dediğim gibi bir önceki şarkı olabilirdi. Kulaklıklarımızın IPX4 su geçirmezlik sertifikası var. Yani yağmurda, terde hiçbir sıkıntı yaşamıyor kulaklık. Gönül rahatlığıyla spor yaparken de kullanabilirsiniz. Hatta kulaktan düşmeme testini yapmadım sanırım ben. Onu da göstereyim. Hani spor yapacakların aklında bulunsun. Gerçekten kulaklık kolay kolay düşmez.
Ya takla bile atabilirsiniz, öyle söyleyeyim. Hiç böyle hareketlenme bile olmuyor. Kulak silikonları kısa ama geniş yapılmış. O yüzden cuk diye oturuyor. Bir de şu tombik yapısı sayesinde kulak çeperine de iyi yerleştiği için bir sıkıntı yaşamıyorsunuz bu konuda. Şimdi gelelim en önemli özelliklerden birine, şarja. Ben kulaklıkları %100 ses seviyesinde denedim. Biraz sıkıntı yaşadım bu arada. Müzik dinlemedim %100'de. Film falan açtım. Bitirene kadar izledim. Takribi 4 saat 20 dakikada 5'er dakika arayla ikisinin de şarjı bitti. Şarj kutumuzun bataryası 400 mAh'lik bir kapasiteye sahip. Kulaklıklar da 40'ar mAh kapasiteye sahip. Yani ikisini toplarsanız 80. Kulaklıkları yaklaşık 5 kere doldur boşalt yapabiliyor bu şarj kutusu. Yani bir kafa hesabıyla 5 kere kutudan geliyor. Bir de kendi şarjı var. 6 derseniz 4-4,5 ile çarparsanız yaklaşık işte 27-28 saatlik bir süre sunuyor size. Piyasadaki en iyi süre olmayabilir ama bence yeterli. Evet. Geldik incelememizin sonuna. Fiyatını hak ediyor mu? Onu söyleyeyim. Bana göre hak ediyor çünkü bu fiyat skalasında aktif gürültü engelleyici ve çok iyi çalışmıyor. Tekrar söyleyeyim ama transparan modu olan ve güzel çalışan bir transparan moda sahip bulamazsınız. Sesleri temiz, son ses seviyesi yüksek. Bu özellikle söylüyorum tekrardan, rap, trap vesaire dinliyorsanız, böyle aksiyonlu şeyler dinliyorsanız öneririm. Ama yine de %100'de kullanmayın kulak sağlığınızı korumak için. Evet, neyse lafı çok uzatmayayım. Merak ettiğiniz soruları aşağı yorumlarda yazabilirsiniz. Bu arada ürünün linkini de aşağıda açıklama kısmına bıraktım. Kaçıyorum artık ben, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.